Merhabalar arkadaşlar. bir Ekim iki bin yirmi üç Pazar gününden hepinize hayırlı sabahlar dilerim. Evet, yağış evvelallah arkadaşlar, yağışlarımız etkili olmaya başladı. Allah'a şükürler olsun. Şu an İstanbul'da çok güzel bir yağış var. Evet, bugün gün içerisinde arkadaşlar yağışların İstanbul'da devam etmesi bekleniyor. Batı Karadeniz, Marmara'nın doğusunda gün içerisinde yağışların devam etmesi bekleniyor ki yine şöyle İstanbul arkadaşlar iç kesimlerinde gök gürültülü sağanak yağışlar gün boyunca inşallah devam edebilir. Evet, e, öğleden sonra arkadaşlar yine iç kesimlerde, iç bölgelerde de gök gürültülü yağış olabilir. İzmir'in doğu tarafları, Ege, e, Antalya tarafları daha kuvvetli olmak üzere e, gök gürültülü kuvvetli yağışlar bekleniyor arkadaşlar. E, maşallah bayağı iyi gidişat var. Evet, İç Anadolu, Doğu Akdeniz, Karadeniz arkadaşlar komple Doğu Anadolu bugün gök gürültülü sağanak yağış ihtimali inşallah devam ediyor. Karadeniz boyunca da yağış ihtimali inşallah devam ediyor arkadaşlar. Akşam saatlerinde Batı Karadeniz, Marmara doğusunda kuvvetli yağış, Doğu Akdeniz'de oldukça kuvvetli yağışlar bekleniyor. Doğu Akdeniz'de sel ihtimali olabilir. Hatay, Osmaniye, Mersin tarafları arkadaşlar, Adana tarafları, buralarda kuvvetli yağış beklentisi var. Evet, gece saatlerinde de bu sefer Orta ve Doğu Karadeniz arkadaşlar çok kuvvetli yağışlar bekleniyor. Dikkat diyelim, e, bayağı maşallah kuvvetli bir yağış. Şuraya bakın arkadaşlar. E, Doğu Samsun'dan doğuya doğru giden kesimde şiddetli yağışlar, dolu yağışlar bile görülebilir. Evet, e, yarın itibariyle arkadaşlar tekrar kısa süreli yağışlar e, İstanbul'da da e, Marmara'nın güneydoğusunda, doğusunda, güneyinde, Batı Karadeniz'de devam edebilir. İnşallah. Ve e, şöyle pazartesi, e, salı günü arkadaşlar, e, salı günü yağışların daha çok Güneydoğu'da etkili olduğu görülüyor. Güneydoğu ve Doğu Akdeniz çok kuvvetli yağışlar bekleniyor arkadaşlar. Yani bugünden itibaren yarın, e, bugün arkadaşlar komple yurdumuzun tamamı inşallah e, bol yağışlı. Ardından yarın yağışların biraz daha şöyle güney ve doğu bölgelere kayması bekleniyor. E, Batı Karadeniz, Marmara'nın güney ve doğusunda da yağış inşallah devam edebilir. Biraz daha azalarak. Evet, çarşamba gününe itibaren yağışların doğuya kayması bekleniyor arkadaşlar. Güneydoğu'da önümüzdeki salı çarşamba inşallah kuvvetli yağış bekleniyor. Ardından e, havanın açması bekleniyor arkadaşlar. E, uzun bir müddet güneşli havalar tekrar inşallah yaşanabilir. E, inşallah ardından tekrar da yağış alırız arkadaşlar. Tabi güneşe de yağışa da çok ihtiyacımız oluyor. İkisi de e, güzel arkadaşlar tabi.
Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. Yani çarşambaya kadar yağışlar bekleniyor. Çarşambadan itibaren uzun bir süreli güneşli havalar tekrar yaşanmaya devam edebilir. Evet, hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.